Yiyen bir daha yiyecek. Yemede yanında yat. İki türlü rakının başında bu. Her şeye bedel.
Bugün İstiklal Caddesi'nde Ali abinin yanındayız.
Hoş geldin baba.
Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin abim benim. Benim adım Ali.
Kaç yıldır yapıyorsun Ali abi?
Abi ben çocukluktan beri yapıyordum hep. İşte bu elinde okumuş, hoca okumuş elimi. Allah yetenek vermiş ona. Buranın yerlisiyim. Eski kebapçıyım. Yani kendimi övmem ama yani öven gelecek kendi söyleyecek. Sen bunu yapıyorsun bana. Doğru mu abi? Her gün kanguru ciğeri alıyorum. Timsah ciğeri alıyorum. Koyundan vazgeçtik. Böyle şaka yaparız ha. Yengemdir. Eski Alman vatandaşı bu. Şimdi Türkçeyi burada öğrettik. <laughs> Mecbur hanımla beraber el ele vermişiz. Ekmeğimizi kovalıyoruz. Tamam başkan. Tamam. Bu MasterChef usulü. Bunun içine çökelek salatası koyacaksın. Bizim Arapçada sürkü bize derler. Bunu lokmaya vuracaksın. Her yörenin kendine göre bir hası var. Biz de kendimize göre kendi çapımızda bu işi yapıyoruz işte. Nusret usulü. <laughs> Baba. Nizam kardeşime güzel böyle bir yürek getireyim. Bir şarkı var, yüreğimden vurdun beni. <laughs> Sevdalara attın beni. Sabah 5.30'da açarım, 5.30'da. 5.30-6'da açarım. 3 dedim mi kapatırım, işim biter. Güzel olmasa almam. İlla ciğerin bir tarafına bakacağım. Dişi mi erkek mi? Bunu yiyen bir daha yiyecek. Bizim kitabımızda kambazlık yazar mı baba? Ha Nizam kardeş? <laughs> Allah'ını seveyim senin. Mesela kim nasıl yediğini hepsini öğrenmişim. Doğudan geliyor adam, domatesi yer mesela. Acı Diyarbakır'da gelir arkadaş dostlarımız var. Misafirine göre kafana göre yap derler. Ben de onlara şeyine göre yaparım yani.
Özel olarak geldiler. Şunu yediler. Adamlar var ya, 50 tane adam aradı Kıbrıs'ta. Bir ciğer yedik, bir ciğer yedik. Ben de şaka yapıyorlar zannettim.
Sağ olsunlar. <laughs> Sağ olsunlar.
Harbi bir anlattılar, ben anlattılar var ya, Kıbrıs'taki adam uçağa binip buraya gelesi var.
<laughs> Allah razı olsun.
Hani o derece ha.
Allah.